Soruyorum programından herkese merhabalar. İlk bölümümüz sevgili editörüm Nurullah'la beraber günün öne çıkan haberlerini sizlere aktaracağız ve yorumlarımızı katacağız. İlk önce videomuza başlamadan önce sizden ricam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bir de yorum yapmayı unutmasanız sevinirim. Sevgili editörüm, sendeyiz.
Biliyoruz ki Diyarbakır kayyumunun bir bulvara Şeyh Said ismini vermesiyle gündemde Şeyh Said'in ismi geçiyordu. Farklı farklı partilerden de açıklamalar gelmişti. Ve en son Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de bazı açıklamalarda bulundu. Konu uzadı da uzadı. Bingöl Belediyesi'nin M H P'li üç meclis üyesi Bahçeli'nin bu Şeyh Said'le ilgili sarf ettiği sözlerden dolayı partiden istifa etmişler ve bunun sonunda altı üyesi bulunan M H P Bingöl Belediyesi meclis grubu düşmüş. Yorumunu size bırakıyorum.
Şimdi seçim arifesindeyiz. Seçime yaklaşık iki buçuk ay gibi bir süre kaldı ve seçim arifesinde Şeyh Said ismi tartışmaya açılması bile kafalarda soru işareti bırakıyor. Kimin tarafından? Şimdi e, DEM Partili bir belediye tarafından, C H P'li bir belediye tarafından, ne bileyim farklı bir belediye e, partinin belediyesi tarafından konuyu açılsa bir şey aramayız. Ama e, kayyum yönetiminde olan bir belediyenin böyle bir şey açması, tartışma konusu açması, e, sonrasında işte siyasilerin çeşitli mesajları, gazetecilerin Şeyh Said'e hakaretlerini e, duyduk. E, sonrasında zaten biliyorsunuz Devlet Bahçeli e, Şeyh Said'le ilgili e, ağza alınmayacak e, cümleler kullandı. E, biz de buradan kınıyoruz. Şimdi Bingöl Belediyesi'ne gelelim, meclis üyelerine gelelim. E, bunlar M H P üyeleri, yıllardır belki M H P'de siyaset yapan isimler. E, ne oldu da Şeyh Said mevzusundan dolayı bunların istifa ettiğine ben inanmıyorum. Çünkü Nusaybin'de taş üstünde taş, baş üstüne baş bırakmayan diyen bir M H P lideri vardı karşımızda. Her grup toplantısında Kürtlerin değerlerini ayaklar altına alan bir M H P lideri vardı. Siz yıllardır orada görev yapıyorsunuz. Son dört yıldır görev yapıyorsunuz, sıkıntı yok. Şimdi seçime iki buçuk ay kala büyük ihtimalle bu zatlara meclis üyeliğini vermeyecekleri için bunlar da en azından kendimizi halkımıza affettirmek için böyle bir şeye giriştiklerini düşünüyorum. Yoksa bunun başka bir açıklaması yok. Şimdiye kadar neredeydiniz? M H P'nin bu Şeyh Said'le ilgili açıklamaları bugün tek mi var? Bugün tek yok ki. Yıllardan beri var. Diyorum ya, sabah gözlerini açıyorlar. DEM Parti Kürtlerle ilgili ne söyleyebiliriz politikası yürütüyorlar. Yıllardır Türkiye Türktür diyorlar.
Herkesi Türk olarak görüyorlar. Bu ülkede yaşayan diğer insanlara, ırklara saygı duymuyorlar. Şimdi hal böyle olunca yeni mi akıllar başlarına gelmiş? Tamamen kendi çıkarları, menfaatleri için Şeyh Said'i bahane ediyorlar. Başka da lamacimi yok diyorum.
Peki bir de bugün güne, günün önemli gelişmesi de bir tweet var. C H P'de bir dönem gençlik başkanlığı yapmış, Muş'ta özellikle bir kişinin attığı tweet var. O tweet'i de izleyicilerimizle paylaşalım. Erkan Çakır ismi yazmış ki ben has bir Kürdüm.
Bir ilk önce Erkan Çakır kimdir? Onun profilinde onu da aktarsan.
Erkan Çakır iki bin on yedi iki bin yirmi C H P eski Muş Gençlik Kolları Başkanıymış. iki bin on sekiz iki bin yirmide de C H P Spor Kurulu Doğu Anadolu sorumlusuymuş.
Evet.
Ve şöyle bir tweet atmış. Ben has bir Kürdüm. Türklük üst kimliktir. C H P'nin içinde
Burada dur. Ben bir has Kürdüm,
Türklük benim için üst kimlik.
üst kimliktir. Burada kendini, değerlerini satmış. Irkına ihanet etmiş. Bak, ırkına ihanet etmiş. Hiçbir ırk kimseden üstün değildir. Hiçbir kimlik kimsenin kimliğinden üstün değildir. Ben Kürtsem Kürdüm. Ben bir Türk'ten üstün değilim. Benim kimliğim bir Türk'ten üstün değildir. Türk'ün de bir kimliği benim kimden üstün değildir. Bu arkadaş büyük ihtimalle çıkar menfaat ilişkisine girmiş, birilerine kendini kabul ettirmesi için böyle bir cümle sarf etmiş. Bir bakalım daha neler demiş.
C H P'nin içindeki devletçilik okunu en iyi bilenlerden biriyim. Ben ne mutlu Türk'üm diyene diyebiliyorum ama
Burada da dur. Ne mutlu Türk'üm diyene biliyorum.
evet.
Zaten burada kendini ele vermiş. Bir Kürt nasıl ne mutlu Türk'üm diyebiliyor. Ya sen Türk değilsin. Sen ilk önce Türk olduğunu, Kürt olduğunu söylüyorsun. Diyorsun ki ben ne mutlu Türk'üm diyebiliyorum. Ben diyemiyorum kardeşim. Ben olmadığım bir şeye nasıl mutlu olacağım? Devam et bakalım.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun diyebiliyorum.
Heh, bir dur dur.
İHA'lara,
Kademe kademe gideceğiz. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Yani diyor ki benim varlığım Türk varlığına, ben kendi varlığını başka bir ırka armağan ediyor. Yani tamamen çıkar ilişkisi, tanımam, bilmem, etmem. Devam et bakalım.
İHA'lara, SİHA'lara laf söyleyenler C H P'de en baş köşede oturuyor. C H P'nin içinde olan Sezgin Tanrıkulu varlığım Türk varlığına armağan olsun diyebiliyor musun? En basit örnek sensin. Senden çok olan var bir örnek, seni verdim. Atatürk'ün partisini nereye çekmeye çalışıyorsunuz tweetini atmış.
Yani bu arkadaş şunu söylüyor. Atatürk'ün partisinde siyaset yapıyorsanız Türk olacaksınız. Kendi ırkınıza ihanet edeceksiniz.
Ve yıllardır insan hakları mücadelesi veren Sezgin Tanrıkulu'na da sen ne mutlu Türk'üm diyebiliyor musun? Varlığım Türk e, varlığına armağan olsun diyebiliyor musun? İşte bu tür Kürtler yüzünden kaybediyoruz. Aklıma şey geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ki al sana bir Kürt daha, al sana bir Kürt daha. Mehmet Şimşek'e diyordu, diğeri diyor al sana bir Kürt daha. Al sana C H P'nin bir Kürt'ü daha. Aslında biz sorunu şuradan arıyoruz. Şimdi elbette Kürtler bütün siyasi partilerde görev alabilir, e, siyaset yapabilir. Herkes şunu söylüyor. İşte bilmem bazı Kürtler A K P'de genellikle siyaset yapıyor ve onların içi diyorlar. Alın C H P'de de bir Kürt var. Yani Kürt olduğunu kabul ediyor ama varlığını başka bir ırka armağan edebiliyor. Benim buradan kastım da şey değil, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Türklerle ilgili bir sıkıntım, sorunum yok. Aynı şekilde varlığım Araplara armağan olsun dediği zaman da karşı çıkarım. Aynı şekilde bir Türk varlığım Kürt varlığına armağan olsun dediği zaman yine karşı çıkarım. Kürt Kürttür, Türk Türktür. Bir insan aslını inkar ediyorsa e, yeryüzünün en boş insanıdır. E, kesinlikle çıkar menfaat ilişkisi vardır. E, birkaç gündür T V yüzde de Barış Yarkadaş da e, bu ismi zikretti. İşte tweetler atıyor. C H P ile ilgili bazı paylaşımlarda bulunuyor. E, bakalım daha altında neler çıkacak. Hepimiz izleyeceğiz, göreceğiz. E, evet arkadaşlar, soru yorumun ilk bölümüydü. Belki acemilik olarak e, ben ve sevgili editörüm Nurullah'a da eksiklik olabilir. E, beğendiyseniz yorum kısmına yazarsanız sevinirim. E, henüz de kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka soru yorum programında görüşmek dileğiyle.